Sen hiç bir kadını bileklerinden öptün mü? Öyle kelepçe vurur gibi değil. Dudaklarınla nabzını ölçer gibi, elini tutar gibi. Kokusunu derin derin içine çektin mi hiç? Ama parfümü güzel olduğu için değil. Onunla geçirdiğin her saniye bile sonmuş gibi bir daha olmayacakmış gibi yani yanında bir daha olamayacakmış gibi korkarak kokladın mı bir kadının saçlarını en güzel çiçekten bile daha güzel geldi mi bir kadın sana bir kelebekten bile daha çabuk incinecekmiş gibi sevdin mi? Bir kadını seviyorsan eğer heyecanlanmalısın, kalbin atmalı. Hem de öyle saat gibi değil, yerinden çıkacakmış gibi atmalı. Şehrin en yüksek binasından kendini atacak gibi atmalı. Bu yüzden doğru kadını sevmeli bir erkek. Doğru kadına aşık olmalı. Böyle sevilmeyi her kadın ister. Ama böyle sevilmeyi her kadın hak etmez.